Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Belçika marketindeki en pahalı ürünlerle besleneceğiz. Arkamda Belçika'nın en popüler marketlerinden birisi var. Hadi gelin bakalım Belçika ekonomisi nasıl? Belçika'da fiyatlar nasıl? Kategorilere ayıracağız arkadaşlar ve belli ürün gruplarından en pahalısını bulmaya çalışacağız sizlerle birlikte. İlk önce hangisine gidelim?
Sular 0,40. 2 litre su 15 lira oluyor.
Türkiye'dekiyle aynı mı?
Vallahi bilmiyorum Türkiye'de kaç para.
Küçük sular 7 liraydı en son ben aldığımda. Büyük ihtimalle 0. O daha pahalı olabilir. <laughs> Eğer 0.5 7 liraysa 1,5 daha pahalı olabilir. 3 katı sonuçta.
İşte sebzelerin en pahalısını bul bakayım.
En pahalı şey şu an gördüğüm kadarıyla bu havuç ve 3 kilo havuç 2.69. Bir de şurada daha böyle arkadaşlar Bugs Bunny'nin havuçlarına benzeyen havuçlar var. Aşırı tatlılar.
Domates en pahalısı şu ana kadar 2,99. Bakalım hadi gel. En pahalısı ginger Meryem.
Aa evet. Ginger arkadaşlar burada 6 euroya satılıyor. 210 lira kilosu ama bunu bir tane alırsın zaten. Ama kilo başına en yüksek fiyat şu anda sebzelerde bu. Tipi itibariyle garip gözüküyor. İnsanlar bu ne, nasıl bir sebze diye şaşırabilir bilmeyen varsa ama biraz saçma evet ama alıyoruz.
Tamam alalım onu.
Şimdi meyve reyonuna geldik arkadaşlar. Bakalım en pahalı meyve burada kaç euroya satılıyor?
4,49'a portakal gördüm.
3.99'a lime var. 3.75'e elma var. 3.99'a farklı bir elma çeşidi var.
4,99'a
İncir mi o? Aa hayır, mor erik.
mor erik. Aa, vişne en pahalısı. Fişne.
4.79 mu? Ya keşke şu olsaydı, şunların güzelliğine bak da bunları alsaydık, yeseydik.
5,99 bu.
<gasps> Ay bu cranberry.
Şu. Evet, en pahalısı bu.
Arkadaşlar ilk bu videoyu çektiğimde Türkiye'de bunun meyve suyunu almıştık markette. En pahalı meyve suyuydu. Burada şimdi tazesini bulduk. Bu arada şu çilekleri sizlere göstermek istiyorum. Harika gözüküyorlar.
Evet, çok güzel.
Ve fiyatları 4.49. Keşke diyorum ki hani şu olsaydı bizim en pahalı meyvemiz de ben şunu yeseydim bugün.
Ben bunu hiç yemedim. Ben bunu daha çok merak ediyorum.
Bunu o zaman alıyorum.
210 lira oluyor bunun kilosu arkadaşlar.
Bunu sepetimize attık. Belçika'nın en ünlü yiyeceklerinden birisi de waffle. 5.99'muş. Zaten abur cubur almak istiyordum. Eğer bu en pahalı abur cuburlardan birisi ise bunu döner alırız. Sizlerle birlikte deneriz. Zibilyon tane var. 2, 4, 6, 4 kere 6, 24.
600 gram.
24 tane waffle var içerisinde. Ya şimdi burada gördüğüm şeyler beni hiç tatmin etmiyor. Türkiye'de böyle 300'ler, 500'ler deli gibi ürünler buluyorduk. Burada her şey 5 euro falan ya. Bana pahalı gelmedi hiçbir şey. 2.99'a şöyle bir şey var. Bizdeki rulo kat. Ama o waffle daha mı pahalıydı?
Evet.
Aa çikolata 1.19. Ya koca çikolatayı 1.19 euroya satıyorlar. Şaka mı ya? Bu devasa şey 4 euro. <laughs> Kocaman aile boyu kek.
140 lira. 7. Aa, en pahalı bu.
Gala chocolate. Güzel.
En pahalısı bu.
Devasa. Artık aile boyu. Eve götürürüz bu koca kutuyu.
Evet, çok pahalı.
Bütün ailemiz yer. Hem seninki yer hem benimki yer. Wow. 7.49 euro arkadaşlar bu.
Bunu alıyoruz bence, en pahalısı bu.
Ben şunlara mesela çok yükseldim. Çok güzel <laughs> gözüküyorlar. Fiyata bak. 1.09. Bir de indirime falan girmiş bak. Normalde 1.19'muş. 1.09'a düşürmüşler. Şurada 5 euroya bir şey var. Ama hani bu 5 euroluk şeyler de devasa. Böyle aile boyu paketler. 2.59, 2, bu Türkiye'de de var. 2.19. Aa, benim en sevdiğim şeyler bunlar. Benim dünyada en çok tükettiğim şeyler. 0.85. Gramajın büyüklüğü peki şaka mı? Şuna bakın. Bak. Bak kaç? 145 gram.
29 lira Meryem. 30 lira.
Şu 30 lira, inanmıyorum, şu kadarı içerisinde 10 tane var. Bu fiyata. Belki daha bile pahalıdır, bakarım. Daha pahalı. Daha pahalı. 0.85 ne alamıyorum. Çok seviyorum ama çok ucuz olduğu için <laughs> alamıyorum. Bana hep diyorlar ki Meryem sen hep çok pahalı şeyleri seviyorsun. Senin çok pahalı zevklerin var. Benim zevklerim pahalı mahalı değil. Avrupa'da gel. En ucuz şeyler. Sevdiğim şeyler en ucuz şeyler yemin ederim. İçerisinde 7 tane protein bar var ve bunun fiyatı 8.79. Şu ana kadar gördüğümüz en pahalı ürün bu. 307 lira ve size şunu söyleyeyim. Bu protein barların böyle 105 liraya falan bir tane satılıyor Türkiye'de. Nope. Bunu yerim. Sevdiğim şeyler benim. Gel bu tarafa girelim. Cheetos 1.89'a satılıyor arkadaşlar.
66 lira.
Burada bir tane daha waffle gördüm. Aa, Lotus'un waffle'ları bu çok güzel olabilir. 2.99'a satılıyor. Aa, burada 8.99'a çikolata buldum.
Aa, en pahalısı o zaman değiştireceğiz.
Evet.
Çikolataları değiştireceğiz.
Bunlar acaba Belçika'nın kral ve kraliçesi olabilir mi?
Olabilir.
Burada da krallık var çünkü arkadaşlar. Az önce bulmuş olduğumuz çikolatadan çok daha pahalı bir çikolata bulduk.
315 lira.
Bak bu birazcık daha fancy gözüküyor. Yani kral ve kraliçeyi bunun üzerine basabildilerse herhalde vardır bir anlamı, bir manası. Şu gala çikolatasını bırakıyorum. Boyut olarak daha büyüktü gerçekten. Bütün sülalemizin yiyebileceği tarzdaydı. Önümüzdeki bayramlarda da faydalanırdık ama bu Delacre gibi bir marka var, bunu aldık. Şimdi cips reyonuna geldik. Bakalım en pahalı cips hangisi?
3.59'a gördüm.
Ya 3.59 ama bunun içerisinde kaç tane cips var arkadaşlar? Şuraya bak. Bütün yiyeceklerin üzerinde şöyle bir scoreboard var. Nutri-Score diyor. Besleyicilik büyük ihtimalle. Bu C sınıfındaymış. Mesela bu E sınıfında herhalde çok daha sağlıksız. 3.59, 0.65, 1.33. Pringles falan çok ucuz kaldı ya. Yok mu şöyle az yağlı falan bir cipsiniz Allah aşkına?
Evet, burası biraz BİM gibiymiş. Biz girince fark ettik. Uçağı da kaçıracağız birazdan video çekme. <laughs> O yüzden ilk bulduğumuz markete girdik. Kusura bakmayın. Daha pahalı bir market olabilirdi, evet.
Şu 1.99 galiba en pahalısı bu.
Tekli olarak bakarsak bu mu?
Evet. Gramaj vesaire hesabı da yaptığımızda en pahalı cips markette şu anda bu oluyor.
70 lira.
Evet, bunun da fiyatı 1.99 yani 70 lira. Güzel, sebzeli, sağlıklı bir şey diyecektim ama Nutri-Score'u D'ymiş, öyle sağlıklı <laughs> falan da değil. Makarnalar var. Makarna alıp İstanbul'a dönünce yapar mıyız?
Yaparız.
Adetimizdir zaten.
1.35'e bu var. 0.79'a penne var.
2.25 var orada bak, spagetti.
En pahalısı 2,25 euro. Türkiye'de 200 rakamlarla falan çıkıyorduk ya. Bu ne kadar oluyor 2,25?
78 lira oldu.
En pahalı makarna 78 lira mı ya? Aldık 500 gram spagetti makarna.
Aa 10 euro. Aa 10 euro. En pahalı şeyi buldum. Daha pahalı bir şey yok bundan.
Aha, neymiş bu?
En pahalısı.
Şu an bütün alışverişimizdeki en pahalılardan biri mi bu?
Evet, pis bir şeye de benziyor.
Tart.
İğrenç bir şey. En pahalı şey.
Kalitelidir ya bu kadar pahalıysa. Attık. Acaba bir de peynir mi baksak? En pahalı peyniri mi alsak? Ben peynir çok severim. Buradan Türk marketlerine seslenmek istiyorum. Bak burada çekim yapıyoruz. Hiç kimse gelip de çekim yasak demedi. Hiç kimse çekimimizi bölmedi. Türkiye'de hemen böyle bir şey çeksek, çekim yasak yalnız, millet rahatsız oluyor diyorlar. Biraz utanın. Bak Türk influencer'ına burada destek oluyorlar.
Bir dakika sonra.
Türkiye'de ne kadar acaba?
Alright.
Aa, üzerine geldi anasını satayım.
Alright. Al.
Üzerine geldi. Gazi peynirine bak. Biz Avrupa'da da şanımızı yürütüyoruz. Çok pahalı. 6 euro. Bunu aldık. Makarna aldık biliyorsunuz. Türkiye'de makarnamızın üzerine hep sos almıştık. Şimdi burada da makarna soslarının yanındayız. Bu büyük paket 1,99 euro ve pesto sosu da 3,49 euro. Şu ana kadar görmüş olduğum en pahalısı bu pesto sosu. Türkiye'de de pesto sosu en pahalısıydı. Yine pesto almıştık. Evet, makarna sosumuzu da aldık arkadaşlar. Bence marketteki aşağı yukarı en pahalı ürünleri bulmayı başardık. Ve farkındayım, size de bunlar çok pahalı gelmedi. Kulağa çok ucuz şeyler almışız gibi duyuluyor. Fakat gerçekten bunlar bulabildiğimiz en pahalı ürünler. Şimdi ödeme kısmına geldik. Abla üzerime sürüyor arabasını.
Kaç para tutacak?
Kaç para tutacak? Türk parası cinsinden mi söyleyeyim, euro olarak mı söyleyeyim?
Bana ne ya?
Bence burada arkadaşlar 35 euroluk bir ürün. Daha mı fazla?
Bence fazladır.
45 euro tutacak.
Ben de 60 diyorum.
Alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Benim tahminim biraz daha yakın çıktı. Toplamda 49 euro ödedik ve o da 1715 lira ediyor. Türkiye'de çok daha fazla bir ücret ödemiştik. Bir de üzerine aldığımız şeylerde indirim falan çıktı. Şimdi bunları sizlerle birlikte deneyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ürünlerimizi aldık. Sizlerle ilk denememize başlıyoruz. Acaba ilk olarak hangisiyle başlasam diye düşünüyorum ve elime bu en pahalı ürünlerimizden birisi olan turta geliyor. Çok güzel. Ay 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 güzel gözüküyor. Neyli acaba? Bakalım marketten alınan turta ne kadar lezzetli olabiliyor. Ay çok açım biliyor musunuz? Aşırı heyecanlandım o yüzden. Hani böyle çok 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 beğenebilirim. Şöyle. Böyle bir karanfil tadı geliyor.
Şeftali mi bu ya? Şeftali mi, kavun mu, mango mu? Kararsız kaldım. Bir de ne?
Elma arkadaşlar.
Elma mı?
Elma. Tarçınlı elma.
Bol bol tarçın tadı ve karanfil tadı geliyor. Ben elmalı turta severim bu arada. Bunun elmalı turta olduğunu bilmeden aldım. Lezzetliymiş biliyor musunuz? Aşırı şekerli değil. Ben böyle şeylerde hep ona bakıyorum. O şeker boğaz yakıyor mu? Yedikten sonra ağzında garip bir tat kalıyor mu?
Hop.
Bence kalmıyor. Bayağı güzelmiş, lezzetli bir elmalı turta. Yer misin bir tane daha?
Yerim. Bu normalde 360 lira civarındaydı arkadaşlar.
Verilir buna ya. Burada yarım kilo kek var ya. 500 gram gerçekten yarım kilo.
Tadını beğensen fiyatını veririm ama ben beğenmedim.
Ben beğendim, yemeye devam ediyorum.
Kaç puan veriyorsun?
Fiyat performans olarak değerlendirme 8. Yemeye de devam ediyorum. Evet, şimdi Belçika'da bir çayır çimene arkadaşlar oturduk. Ve burada denemelerimize devam edeceğiz. Şimdi hangisini deneyelim? Ben bunu çok merak ediyorum. Sen de çok merak ediyordun. Türkiye'de daha önce pek görmediğim, karşıma çıkmayan bir meyve.
Ben hayatımda hiç yemedim.
Avrupa'da gerçekten en pahalı meyve buydu şu anda benim bulabildiğim. Minnoş, tatlı bir tipi var.
Nasıl? <laughs>
Allah Allah. Böyle içinde bol bol çekirdek var. Çok nahoş bir tadı var. Hafif ekşi. Çok güzel ya. Bundan güzel meyve suyu falan olur bence.
Anca evet. Tek başına yemesi keyifli değil.
Ve bir şeyleri karıştırırsın güzel olur. Bir de yemesi kolay bir de. Tık tık gidiyor. Ama bu kadar para vermem.
Ay gitti. Ay gitti hepsi. Çöpü kaldı.
Güzel ama bu kadar para vermem açıkçası.
Kaç puan veriyorsun?
6. Şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar bu cipsi deneyeceğiz. Bunun fiyatı 1,99 lira, yani 70 TL'ye denk geliyor. Turp var sanırım, patates var ve havuç var. Ben bu cipsi şimdi ambalajını açtım ve benim Türkiye'de o pahalı market zincirlerinden bir tanesinden aldığım cipse çok benziyor. Çok da severek tüketiyorum.
Göster.
Şöyle göstereyim.
İçini göster.
Kokusu da aynı.
Aa pancar da var.
Evet, bu sebzeli bir cips satılıyor. Onun fiyatına bakarız ve aşağı yazarız muadili kaç liraymış. Pancarlı mesela bu. Şekli de bu şekilde gözüküyor. Çok heyecanlandım çünkü çok güzel kokuyor. Evet. Evet. Aynısı benim Türkiye'de yediğim cipsin aynısı birebir. Niye bu kadar sevindim biliyor musunuz? O cips artık çok pahalıya satılıyor. Ve ben protesto ediyorum ve o cipsi almıyorum. Uzun zamandır yemiyordum. Şimdi bir mutlu oldum. Bana bu 70 liralık cips uygun fiyatlı gibi geldi. Tadı da çok güzel. Ben 9 veriyorum. Arkadaşlar normalde Belçika serüvenimizin artık sonuna yaklaşmamız gerekiyor. Fakat uçağımız sürekli rötar yiyor. Ne zaman ayrılacağım buradan bilmiyorum. Madem bizim uçağımız rötar yiyor, biz de protein barlarımızı yiyelim arkadaşlar. Bu protein barların hepsi 315 liraya denk geliyor. Bakalım kaç tane var içerisinde. Oha, bir sürü varmış lan. Oha. 6, 7. Genelde çift sayı koyarlar. O 7'yi acaba niye koydular? Gönüllerinden mi koptu? Ne oldu? 315'i 7'ye böl.
Error.
Siz bölersiniz aranızda, ben biliyorum çok zeki çocuklar var, sayısalcı çocuklar var.
30 lira falan yapıyor.
30 lira falan yapıyormuş. Bunlar çok doyurucu oluyor bu arada.
Vay, katman katman.
Çiğnenmiyor. Çok yoğun.
Vay, yenmiyor lan. Çamur gibi. Ben bundan bir daha asla yemem.
Ben de yemem açık söyleyeyim.
Bunları ne yapacağız?
Çantaya
Ha? Millete ikram edeyim mi?
İstersen et.
Guys, do you want some snacks? We don't like it so much. Yeah. You want as well? You sure? Alright.
Güzel, hayır da işlemiş olduk.
Millete ikram ettik arkadaşlar çünkü gerçekten biz sevmedik. İnşallah onlar sever.
Ama biz bunu bitiremedim.
Evet.
Kaç puan veriyorsun?
Ben 3 puan veriyorum.
Ya fiyat olarak çok uygun bence. Ama ben de 4 veriyorum.
Okey.
Hastasına. Seven sever. Bir sonraki atıştırmalıkta görüşüyoruz. Memleketimize döndük arkadaşlar ve şimdi kendi ülkemizde Belçika'nın en pahalı ürünlerini denemeye devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bizim bu tarz videolarımızın bir olmazsa olmazı var. Makarna. Şimdi sizlerle birlikte bu makarnayı yapacağız. Bir Ankara makarnası vibe'ı var. Bu arada skoru da A'ymış. Sizlere demiştim ya, bütün paketlerin üzerinde gıdaların skoru yazıyor. Bu da A, yani iyi bir makarna belli ki bu. Şimdi bu makarnamız burada olsun.
Oluyorum.
Bir de bizim biliyorsunuz arkadaşlar bir gazi peynirimiz var. Bir de pesto sosumuz var. Bir de havalimanı güvenliklerinde ben şunu düşünmüştüm açıkçası. Bunu alırlar. Büyük ihtimalle uçağa kabine almazlar. Çünkü kabin bagajıma koymuştum. Ama peynirime dokunmadılar. Şöyle bir açalım. Bunu nasıl aldılar yanım? İçi su dolu, bakar mısın? Bu 100 milim net üzerinde. Şimdi ben denemeyeceğim arkadaşlar. Bekleyeceğim ama Behlül denemek istiyor. Behlül su. Uf, bu ne? Biraz fazla sert bir peynir. Dene bakayım, beğenecek misin? Yalıyor. Yalamaya başladı en azından. Belçikalı vatandaşlarımızın favorisi mi bu peynir acaba? Şöyle bir dilim kendime koyuyorum tabağıma. Merak mı ettin? Ne olduğunu mu merak ettin? Gel göstereyim ne olduğunu. Bak makarna pişiyor. Senlik bir şey yok yani. Makarna yemezsin diye düşünüyorum. Artık süzgecin var yazmışsınız. Çok doğru, eskiden süzgecim yoktu, haklısınız. Artık süzgecim var. Makarnalarımı rahatlıkla süzebiliyorum. Şimdi bu arkadaş süzeceğiz. Ay ay ay, dibi yapışmış bunun. <laughs> Makarnanın perdeleri var. Tavan Ayşe gibi oldu. Tavan süsü gibi oldu. Avize. Elim yandı. Dur şunu kaşıkla ettireyim aşağıya. Şu hareket önemli bak. Şu. Şu titreme, vücudun, bütün vücudun titremesi makarnayı süzerken. Tıp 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 tıp. Yağ falan koymuyorum. Sevmiyorum biliyorsunuz. Bu makarna yalnız şöyle bir gözlemim var. Bence böyle biraz fazla fazla mı hamur hamur? Bence çok pişirmedim. Tadı gayet okey. Normal her zaman yaptığım gibi tadı ama sanki birbirine biraz fazla mı geçti?
Allah'ını seven biraz yağ koysun.
Pesto sosumuzun fiyatı 3,49 euroydu. Bizim bulabildiğimiz en pahalı pesto sosuydu bu marketteki. Bu da 125 liraya denk geliyor. Şöyle bir bakalım.
Çok güzel kokuyor. Görsel olarak sanki böyle birbirinden ayrışmış. Eve gelir gelmez bu arada buzdolabına koydum. Merak etmeyin. Şöyle bir karıştırıyorum kutusunun içerisinde. Ama çok güzel kokuyor. Şöyle üzerine ekliyorum. Çok da lezzetli olacağını düşünüyorum bu haliyle. Şimdi bakalım nasıl olmuş arkadaşlar. Deneyimleyeyim. İlk ağzıma attığımda çok beğendim. Fakat böyle bir yutarken boğazımı yaktı. Gerçekten o içerisinde biriken yağ vardı ya. Acayip yoğun bir tat geliyor. Çok güzel. Tadı güzel ama fazla yoğun. Bu pesto sosunun içerisinden ben yoğun böyle kimyon tadı da alıyorum. Güzel, güzel. Çok güzel ama açıkçası Türkiye'deki daha güzeldi. Ama güzel. Kötü değil. Şimdi videonun başından beri en merak ettiğim ürünlerden birisi olan şu beyaz peyniri deneyeceğim arkadaşlar. Ufak bir parça alıyorum. Beyaz peynir güzelmiş. Az yağlı, çok yoğun değil tadı. Tuzlu da değil, tam kıvamında. Makarnam şöyle geliyor arkadaşlar. Bu normal mi? Bir blok halinde geliyor. Makarna kocaman bir blok yani. <laughs> Böyle. Makarnaya 10 üzerinden 5 veriyorum. Pesto sosu için de 6 vereceğim. Beyaz peynir de 7 arkadaşlar. 7. Şimdi bu videomuzun starına geldik. Bu video içerisindeki en pahalı ürüne geldik arkadaşlar. Bu ürünümüzün fiyatı 9 euro ve bu da 322 liraya denk geliyor. Üstelik limited edition'mış. Ah! Şuna bakın. Şöyle bir ambalajı var. Ben içerisinden tek çeşit bizim bayram çikolatalarımız gibi çikolatalar çıkacak diye düşünmüştüm. Ama burada farklı farklı bir sürü şey var. Hadi şimdi hemen açıyorum. Şöyle bir de açıldıktan sonra da göstereyim size. Bakın şuna bakar mısınız ama. Havalı gözüküyor arkadaşlar. Şimdi pazardan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Favori atıştırmalığım şudur. Bizdeki rulo katlara benziyor ama içi boş. O yüzden ilk bunu denemek istiyorum. Kurabiyeyi de çikolataya göre daha çok severim. Çok güzelmiş bu. Şurada bir beyaz çikolata var. Ben beyaz çikolatadan nefret ederim. Kalbinizi kırıyorum. Siz benim kalbimi kırmayın, o yüzden videoyu beğenin. İçerisinde şöyle siyah kurabiye var. Çikolatalı kurabiye var. Şöyle arkadaşlarınıza fotoğraflarınızı gönderebilirsiniz. Çok güzelmiş. Hemen şuna geçiyorum. Bu en güzel şu kadar yediklerimiz içinden. Şunu deneyeceğim. Bu da çok güzel. Sabaha kadar oturup bunları yiyebilirim. Şimdi şunu deneyeceğim. Bu çok güzelmiş. Wow. Şimdi galiba bir tek bunu mu denemedik? Yo, ortada denemediklerimiz var. Bu güzel mi? O güzel mi yoksa? Bir geliyor gidiyor. <laughs> Güzelmiş. Şimdi şunu deniyorum.
Çok iyi. Geldiğimden beri çok yorgundum. Biraz vücudumda dopamin eksikliği vardı. Bu abur cuburlar, bu çikolatalar sayesinde şu an iyileştim. Gerçekten belki de daha önce yemeliydim. Şöyle bir şey var. Ama bu çok şekerli. Bunu beğenmedim. No. Aşırı iyi. Bak buraya koymuşlar bu prens ve prensesi ya da kral ve kraliçeyi. Ben de kral ve kraliçe olsaydım arkasında dururdum bu ürünlerin. Kapı gibi dururdum. Şekerli falan, çikolata o tarz çok ağır beslenmeyi biliyorsunuz ki onaylamıyorum, sevmiyorum da ama hani hastasına bunlar güzel ürünler. Benim favorim şu ikisi. Fiyat olarak evet yüksek. Özellikle o marketteki en pahalı ürünlerden birisiydi. Fakat bizim ülkemize göre çok da pahalı değil. Bu Türkiye'de satılıyor olsaydı eminim 500 lira olurdu. O yüzden ben buna böyle bir hakkıyla 9 puan veriyorum. Gerçekten veriyorum. Şundan da tekrardan bir ısırık da alıyorum. Bugün sizlerle birlikte Belçika'daki en pahalı market ürünlerini test ettik ve Türkiye'deki en pahalı market ürünleriyle de karşılaştırmaya çalıştık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.